Merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün galerici oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün
Ee, bu kadar.
anana oyun ismini unuttum.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Car for Sale oynuyoruz. Doğrudur inşallah. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Arkadaşlar ufak videoyu bölüyorum, kusura bakmayın, sizlere bir duyurum var. Arkadaşlar biz Discord sunucusu açtık. Bu Discord sunucusunda aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Beraber oyun oynayabilmek için, sohbet edebilmemiz için, YouTube hakkında duyuru vesaire buradan haberleşebiliriz arkadaşlar. Hepinizi buraya bekliyorum. Videoya geçelim. Evet, e, Steam'le birlikte çalışıyor zaten. Satın araba sıfır, sıra sıfır falan filan.
Güzel iş koyuyorsun.
Geç diyoruz. Oyun şu anda erken erişimde. Eyvallah. Sıkıntı yok. Bu arada oyunu gerçekten çok beğeniyorum. Videolarını izledim vesaire. Çok değişik bir oyun. Şöyle bir ayarlara bakalım neymiş ayarlar. Evet arkadaşlar, yeni oyun diyoruz. Evet, gözümüzü açtık, havaya bakıyoruz ve
Welcome to Car Simulator for Sale twenty twenty-three.
şimdi ne diyor abi? Ofisin önünü temizleyin diyor. Hop topla, tamam. Tamam tamam. Bu ne? Bunu da topla. Şöyle biraz açalım. Arabayı topladım lan. Bakalım arkadaşlar, yani güzel para kazanacağız gibi düşünüyorum.
Abi.
İnşallah güzel paralar kazanırız. Şimdi işletme için bir adı, bir isme ihtiyacınız var diyor. Tamam. Adını ismi,
Nasıl?
bilgisayar, ofis düzenleme modu. Ha, taşı ve sil diyor. Tabela düzenle diyoruz. Evet arkadaşlar, tabii ki de the car yapacağız. Muskar gibi.
Abi sabahın bereketi. Biz bunu yaşıyoruz abi.
Şöyle büyütelim. Bunu da aç biraz. Rengi de ya böyle kalsın, tamam, sıkıntı yok. Buradan ne var? Ofis yükseltmeleri. Aa, oha oğlum. Paralar ne kanka?
Wow wow wow.
Neyse tamam, dur şimdi. Müşterinin gelmesi için ofisin açık olması lazım. Ofis önündeki tabeladan ofisi açıp kapatabilirsiniz. Yani bundan bahsediyor büyük ihtimalle. Evet. Araba satın almak için mahalleye gidin. Hızlı seyahat için durakları kullanabilirsiniz diyor. Evet, burası. Tamam şimdi mahalleye gideceğiz değil mi? Aynen abi. Ne diyor? Mahallede bir araba bulun ve satın alın diyor. Arabayı satın almak için sahibiyle konuşun.
Merhaba.
Onun avradını. İbne. E ya bir tane mi var oğlum mahallede? Abi bu ne? Bunu biz nasıl alacağız lan?
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Evet şimdi kardeş, sen bu arabayı bize kaça veriyorsun? Ne diyor? Arabanın tüm detayları görüyorsunuz. Tamam, bunu biliyoruz. Bu muhabbeti biliyordum zaten. Araç hasarlı. Şimdi biz bunun e, raporunu bilmiyoruz arkadaşlar. Araba komple boyalı mı? Fakat e, biz hasarını görebiliyoruz ama hasar yok arabada arkadaşlar bu arada. Satın alamıyorum zaten. Neyine baktık oğlum bu lan oğlum?
Bakacağız.
Evet, burada bir arabamız var. Bu fakir arabası. Aa bak, direkt gözüme çarptı bu arada. E, hasarlı olması önemli değil dedim. Yani hasarlı olması çok şey değil arkadaşlar. Yaptırırız ama şu anda bakmam lazım fiyatını arkadaşlar. Yani bu boya önemli.
Baba taş.
Bir sana kanal şakası yaptık.
Bak işte abi, hasarsız bir araba. Daha ne isterim ki? Hmm, bir kapı yapılacak. Bir de bagaj galiba, neyse. Ne diyor? Selam kardeşim. Eğer alırsan neredeyse hiç kullanmamış olduğu falan. beş bin liraya satıyor.
Güzel para kanka.
Bekle. Şu kamyona bakacağım. Kamyona bir bakmam lazım. Teyze eşin satıyor herhalde. Aa, üç bin lira. O zaman alabiliyor muyum lan ikisini?
Falan filan.
O zaman ne yapalım? Şunu alayım ya. Bunu satarız aga. Bunu kar yapıp satarız güzel ya. Bunu alayım arkadaşlar. Ne çıkacağını gerçekten bilmiyorum ama ha. Büyük ihtimalle patlayabiliriz. Baba selamün aleyküm yaptık. Arabamızı alalım. Ne diyor? Falan filan, tamam. Neymiş abi, çalıştır. Ee. Ne oluyor lan, dur.
Caktır baba.
Bu arada çarpınca da şey oluyor arkadaşlar. Sıkıntıya giriyoruz, ona dikkat edelim. Bu arada bir tane daha araba almak istiyorum ama bin liraya nereden al? Oğlum yavaş lan, araba gidiyor. Hey. Şuna bir bakabilir miyim? Evet ablam. Arabamız iki bin yüz on iki. Büyük ihtimalle bin liraya araba yoktur. Biz gidelim aga. Bu arada arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz kesinlikle. Haberiniz olsun. Bu arada vurmamaya özen göstermem lazım. Bu arada gidemedim herhalde ben ya. Şuradan şey yapalım arkadaşlar. Şurada durayım. Duraktan gidelim eve. Bu arabayı yollayayım. Neymiş abi sorun? Oo, oh aman. Tamir edelim ustam. Biz de o sırada burayı gezelim. Bura neymiş? Elektrik tuning. Okey. Selamünaleyküm. Tamam eyvallah. Dayı bitmedi mi ya? Bitiriyor adam, bitiriyor abi. Abi buralara girilse keşke bu arada. Bu arada arkadaşlar videolarda kamera ister misiniz arkadaşlar? Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Hem test yapmış oluruz. Bakalım buraya kadar izliyor musunuz videoları? Allah razı olsun kardeşim benim. Hadi Allah'a emanetsin. Evet arkadaşlar yakıtımızı da fullledik. Araba bak güzel bir galerici fark ettiyseniz. Galericilikte bir numarayız yani. Farlarımızı aç. Of. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Şimdi bizim tabletimiz yok. Ee, burası var. Burayı biliyorum. Ee, ama sadakat puanı falan diyor. Dostlar biz bu arabayı altı bine getirttik. Öyle varsayalım. Şimdi ben bu arabaya e, yani yüzde yüz kar yapmam lazım. Doğru mudur mantıken? Şimdi algoritma öyle diyebiliyorum. Ben buna on K yazarım yani misal.
Güzel para.
Oha oğlum. Şey pazarlık yaparken çok sinirlensin. Kaç para veriyorsun kanka sen? Düşünüyorum. Aynı fiyata alabilirim diyor. Tamam. Evet, kusura bakmayın. Kusura bakmayın, eyvallah eyvallah. Şimdi uyuma zamanı. Kapatalım abi. Heh, şimdi eve gidiyoruz. Eve git ve uyu, tekrardan durakları kullanabilirsin. Okey. Kont- abi konteynerde kalıyoruz ama. Evet arkadaşlar dört bin lira para kazandık ilk gün. Baba mis gibi para bu. Gerçekten güzel para şimdi baktığımız zaman. Araba pazarı açıkmış. Oo, deneyim puanı. Şimdi aga şunu aç. Dükkanı da aç. Ee, ofi, araba pazarı açık, oraya gidelim. Bir yapacak bir şey yok. Araba pazarına bakın. Mahalleye de gidebilirdik aslında ya. Araba pazarı biraz pahalı olmaz mı şu anda? Onunu avradını. Oğlum lütfen bu araba uygun olsun. Hasarının anasını ya, alırım direkt. Abi yapma ya, yetmiş beş bin T L. Lan bu fakir işi belli. Şimdi kapı hasarlı. Dediğim gibi hasar çok önemli değil arkadaşlar, yaptırırız. Ama boyalı mı işte bilmiyoruz yani.
Tamam, orijinal rengiymiş. otuz yedi binde bu yalan ama bence. Tamam, bu da kalsın, yedi bin lira diyor. Bir kalsın arkadaşlar. iki üç araba almak istiyorum ya. Uygun olsun. En azından şey yapalım. Bunu geç kanka, ne anlatıyor? Hani deneyim puanı kasmış oluruz. Tamam, orijinal rengi on bir binde. Bayağı iyi. altı bin lira. Hmm. Tamam, bu da kalsın arkadaşlar. Bakıyoruz hepsi. Aa, Tofaş. Dayı ben hiç hasarı boş ver Tofaş'ın. Abi direkt alıyorum bunu bu arada. Bunu aldım. Büyük ihtimalle kazıklandık ama. Bakayım, hiç bakmadan aldım çünkü. Tamam, neyse arkadaşlar, daha araba alamayız abi bu paraya. Abi niye direkt ben basmıyorum ben şu an gaza. Baksana, ben basmıyorum şu an arkadaşlar. Ananı avradını, ananı avradını. Çok iyi. Lan vurma.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Baba yanla. Beyler büyük ihtimalle çok büyük zararlar edeceğiz. Abi yap ya şu arabayı. Allah rızası. Beni benden şundan kurtar ya. Bu ne? Oo, zarara girdik arkadaşlar. Batıyoruz şu an ama. I'dan bir şey açalım. Şimdi bu ne? Arabanın hasarlı parçalarını ve yardımcı olmanın sağlığı. Pazarlık ve sünger, abi sünger açıyorum ya. Pazarlığı mazarlığı boş verin. Bunu yaptığımız zaman deneyim puanı veriyor ve ya abi ben bu Şimdi şu arabayı silelim arkadaşlar. Deneyim puanı önemli bizim için. Hop, helal. Şimdi bunu elli yapacağız. Bunu açacağız arkadaşlar. Biraz daha hızlı olsun bu ya. Çok sıkıntı yoksa. Bu arada ben bunları bugün satmayacağım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü sabah olduğunda bir daha temizleyebiliyorum. Bence dediğimi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Hmm, çok iyi oldu. Bir gidelim. Tabletle çekiç alalım. Şu önündeki adamdan alıyorduk. Oha kanka. Çekiç mi alalım, tablet mi? Şimdilik çekiç alacağım. Neden biliyorsunuz mu? Ee, orada araba var ya arkadaşlar. O arabayı bir bakalım. Parçalayalım. Çekici aldık. Vuracaksın şöyle. Aha. Aa, fırlıyor. Şimdi ben buna mı satacağım yoksa oraya mı gidip satacağım, onu anlamadım. Araba gitti arka. Dayı ben buna mı satacağım acaba? Bilmiyorum ki amına. Neyse sat ya. Güzel. Kısa günün kârı arkadaşlar. seksen beş T L. Şimdi dediğim gibi bugün satmayalım. Bugün ofisi kapatalım. Gençler yatak uyuyak ya da aa, kumara gidelim. Dur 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 dur. O, o tableti alacağım. Ben size söylüyorum bunu. Geliyorum lan birazdan, bekle. altı yüzlükte başlayalım hocam. Bir onlu ver. Anne. Aga kal, kalacağım. Aa, kazandım. Hiç hiç bokunu çıkarmayın arkadaşlar. Direkt gelin. <laughs> Direkt gelin abi buraya. Bundan alın tabletimizi. Zaten gece oldu. Gidek yatak. Bundan sonra yatış.
Olabilir, olabilir, olabilir. Hiç sıkıntı yok. Doğru, çünkü araba satmadık ama iki arabamız var. Şu an karlıyız her türlü. Rahat olun aga. Güvenin aga. Ofise gidiyorum direkt. Arabaları satacağız. Akşam açık arttırma varmış. Bilmiyorum, o zamana kadar büyük ihtimalle satarız bu arabaları da. Ben araba pazarına giderim ya. Ofis kirli. Değil. Tamam. Artı deneyimimizi aldık. Şimdi buradan şunları tabii.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar.
Tamam, arabayı temizledik arkadaşlar da. Arkası ne bunun ya? Tabletimi ver abi benim. Hah, gel abi. Şöyle bir fotoğraf çek, kaydet. Şöyle de bir tane fotoğraf çekelim. Bunu ikisine de koyacağım. Şunu da çekelim şöyle. Tamam. Şimdi geri çek. Buradan koyabiliyor muyum? Ha, koyabiliyorum. Güzel. Şimdi buradan fotoğraf seç abi. Bunu koyuyoruz ilk başa. Sonra araba. Tamam. Şimdi Tofaş'ı biz abi bin sekiz yüze almışız. iki yüz harcamışız. iki bine mal etmişiz kısacası. Düz hesap yapacağım. iki bin, dört bin desek beş bin. Abi on bine koyuyorum ya.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
yedi bin T L. Buraya dükkanın resmi. Buraya bunun resmi. Bu arabayı da bir saniye yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüze mal etmişiz. Biz bunu arkadaşlar biraz abartacağım. Çok az abartacağım ama. on yedi bin. Selamun aleyküm abi. Güzel abi, dükkan güzel şu anda. Şuraya oturamıyoruz mu ya? İlk Tofaş'a hemen satalım. Kaç para yazmışız? Biz yedi bin lira yazmışız ablacım. Neyi düşünüyorsun oğlum? Abi abart aman. Yok kanka, satmam. Selamünaleyküm, aleykümselam. İyi fiyat mı? Yok. Çünkü yine çok düşük gibi geldi. Tamam. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız bir saniye. Çok düşük fiyat verdikleri zaman anlayın ki abi fiyatta bir ibnelik var sizin. Ben bunu iki bin yedi yüze satabiliyorsam şükretmem lazım. Bu boyasız oğlum araba. Bunu nasıl on bin? Hayırdır? Ya da ver ya, sıkıntı yok. Tamam. Ben bir mahalleye bakacağım arkadaşlar. Mahallede uygun arabalar oluyor. iki üç tane araba alabilirsem gider. Abi şunu alamıyoruz mu ya? Hadi oğlum biz gel bize bir şaka yaptın hadi. yetmiş altı bin kanka.
Bir sana kanal şakası yaptık.
Oo, bu arabayı alabiliriz. Aa, Türk. Selamünaleyküm teyzem. Biraz hasarlı olabilir. yirmi üç bin. Dayı ne oldu ama bu piyasaya, ben anlamadım ki ya. Arabaya bakmadan fiyatlara bakıyorum da alabileceğim arabaya bakacağım. Araba hasarsız arkadaşlar. Ee, önemli değil zaten de. Al ya, ne gelecek sanki başımıza aga ya. Bin. Buna ooo ooo ooo. Buna iki bin falan dersen alırım. Arabam sıfır gibidir.
Bir sana kanal şakası yaptık.
Bayağı sıfır ama ya. Ben bu sıfırlıkta alamam bu araba. C dört. beş bin diyor. Bir bakalım hasarına. Bu tarafta yok. Bagajda da yok. Alıyorum. Oy, çok iyi bu arada. Aa, direksiyon detayını bile yapmışlar.
Abi ya hasar varmış, kötü oldu bak bu. Bunda var mı hocam? İyi, bunun yok. Bunu al. Tamam arkadaşlar, hemen tablet alalım. Bir fotoğraf çek. Kardeş şöyle bir. Şöyle de iki. Tamam. Şöyle bir temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra gidelim yatalım. Bir daha gelelim. Bir daha temizleyelim. Tamam arkadaşlar, gidelim evimize. Şu arabaları da satalım arkadaşlar. Sonra videomuza son verelim. Ondan sonra da <clears throat> yeni bir video için beklemede kalın. Kar yapıyoruz mu bilmiyorum ki ya. Galericiyiz ya. Biz töp çöp an, ananın.
Lafı söyle ya.
Şunları bir daha siliyoruz hemen arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, zaten fotoğraf çekmiştik. Hemen girelim şuraya. yedi bin yüz almışız. yedi yedi on dört diyorum ve on dört binle satıyorum. Yani bunun on dört binde kar yapamayacaksam bırakak aga bu iş bu iş. beş bin iki yüze gelmiş bana araba. Yani on bin iki yüzde pazarlık payı yazdık ama daha ne yapayım. Açık dükkanımız. Tamam güzel abi. Abicim hoş geldin. Tam senlik bir araba biliyor musun? on dört bin dedik. dokuz bin iki yüz elli verebilirim dedi. Ya abi vermeyelim bence. Birkaç müşteri gelsin ondan sonra şey yapalım. Evet arkadaşlar, bir ablamız geldi. Bir ablamız tam sana göre abla. Tek kapı. Abi yedi bin sekiz yüz diyor. Verdim abi, yapacak bir şey yok. Öbürü de yedi bin üç yüz falan verdi. En azından bu yüksek verdi. Evet, morlu bir abim geldi. Abim hoş geldin. Güzel para ver, hemen sana okutacağım bu arabayı. Oo, bıyıkları kes lan adamın. on bin abi işte çok düşük veriyorsunuz da. Neyse üç bin üç bin lira yapacak bir şey yok. Güzel abi. Para koyacağız, bekle. Bunu yirmi bin yapmamız lazım. Zaten çok bir şey yok. Kolay gelsin gençler. Ay az kalsın dokuz binlik oynuyordum ha. Şöyle küçükten oyun, ananı avradın, ne verdin dayı sen bize ya. Sen ne verdin dayı bize? on ver. Aa. yirmi bir ve açmazsın. Hey hey sakin ol. Şşş. Bir daha küçük oynayacağım. Abi on verirsen var ya. Hadi lan. Ananı. Bu, bu bir işaretti beyler. Şimdi mahalleye bir gidelim arkadaşlar ilk önce. Araba alalım. Ondan sonra videolarımız. Oğlum siz var yakında bekleyin lan. Oğlum yakında var ya en kral arabalarla gireceğim lan buralara. iki bin lira. Hasar yok. Ya al oğlum para mı iki bin lira kardeşim ya. Al git. Yürümeyeyim diye aldım arabayı da. Yavaş alak gidek arkadaşlar. Selam kanka. iki bin lira mı? Vallahi hasar var mı diye hiç bakmadım. Varmış. Bura varmış. Ee, bu arada gider misin? Ben bu arabayı aldım kanka. Tofaş'ı gönderiyorum. <clears throat> Hatta bunu da gönderiyorum. Bir tane arabayla geri gidiyorum. Yetenek puanım varmış. Bir saniye. Pazarlık açabilirmişiz. Detaylı araba hasarı parça ve yardımcı detayını görmeye sağlarız. Açsak mı lan bunu? Pazarlık mı bu mu? Bence bu abi ya. Pazarlık zaten neyin pazarlığı ama al işte. Boyalı, çok boyalı almayacağız mesela arkadaşlar. Önemli olan bu.
Hasarlı alsak da bir şey olmaz. B M W M. Kaç para diyorsun abla sen buna? üç parça boya var ama. Eksper yaptırak mı lan? Hem denemiş oluruz. Eksper yaptık da zaten biliyorduk oğlum biz. Evet, araba her şeyi doğru arkadaşlar. Sıkıntı yok. Alıyorum. Artık adam daha ne yapsın oğlum bizim için? Abi neyi tamir ettim bilmiyorum bu arada. Yani bir şey tamir ettirdim. Bu araba bayağı hasarlıymış bu arada ya. Araçları daha hasarlıdır. Bu ne oğlum, bu ne amına? Pazarlığı açtım. Pazarlığı fullledik galiba. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim o zaman. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun, like atın. Görüşmek üzere, bay bay.